Dün yine değerli arkadaşlar, dün fitre rakamları açıklandı. Ee, eskiden yirmi yedi lira olan rakam bu yıl fitre tutarı yirmi sekiz T L'ye yükseldi. Yani bir lira zam gelmiş oldu. Diyaneti bile kendine benzetmişler değerli arkadaşlar. yirmi yedi lira geçen yılki fitre yirmi yedi lira, bu yıl bir, bir lira zam gelerek yirmi sekiz lira olmuş. Ee, bir kişi bir kişi bir liradan otuz günlük sekiz yüz kırk lira, eğer dört kişi aileye vurursanız da üç bin üç yüz altmış T L, asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi altı T L, yani asgari ücretten beş yüz otuz dört lira daha az fitre açık, fazla açıklanmış durumda. Asgari ücrette ne kadar yetersiz olduğunu görmek mümkün. Şimdi burada tabii herkesi aslında fitreye muhtaç duruma geldiler. Geziyoruz sokakları, Van'da, Hakkari'de, sağda solda geziyoruz. Ekmek satan ekmeğe muhtaç kalmış durumda. Erzak satan esnaf erzağa muhtaç kalmış durumda. Belediyeler, çeşitli kuruluşlar kampanya yaparak esnafa destek, esnafa gıda paketi dağıtıyorlar değerli arkadaşlar. Esnafa gıda paketi dağıtıyorlar. O nedenle Türkiye'nin gelmiş olduğu noktada esnaf açısından da e, son derece ürkütücü. Bir taraftan değerli arkadaşlar bakın on bir milyon iki yüz bin işsizimiz var. Tam on bir milyon iki yüz bin işsizimiz, işsizimiz var. Tekrar söylüyorum, on bir milyon iki yüz bin. beş nokta sekiz milyon genç işsizimiz var. Her üç gencimizden biri işsiz. Eskiden ev kadınları diye bir tabirimiz var değil mi? Ev kadınları. Şimdi yeni bir tabirimiz oluştu. Ne o? Ev gençleri. Okumaktan, iş aramaktan umudunu kesmiş, evde bekleyen ev gençleri diye bir tabirimiz var. Yeni bir tabirimiz. Bir yeni tabirimiz daha var. O da çalışan emekliler tabiri. Eskiden emekli, emekli olunca torununa bakardı, işine bakardı, bağına bahçesine bakardı. Şimdi emekli ne yapıyor? Emekli yeni iş arıyor. Günlük kırk yedi liraya geçimini sağlayan iki buçuk milyon çalışan var. Günlük kırk yedi T L'ye. Günlük otuz üç T L'ye ayakta durmaya çalışan iki milyon iki yüz bin esnafımız var. yedi yüz altmış üç T L maaşla geçimini sağlamaya çalışan iki milyon altı yüz bin dul ve yetimimiz var. Günlük bakın günlük yedi yüz altmış üç T L ile geçimini sağlayan. Geçtiğimiz günlerde basın toplantısı yaptık. Basın toplantısında emeklileri konuşturduk. Dedik ki milyonlarca emekli bin beş yüz lira maaş alıyor. yedi milyon sekiz milyona yakın emekçi emekli açlık sınırının altında yaşıyor. Bunları ifade ettik. Emeklimiz, emeklimizin yüzde kırk yedisi, emekli olanların yüzde kırk yedisi İş arıyor ya da çalışıyor. İş kazasında ölen emeklilerimiz vardı. Orada konuşulan emeklilerden birisinin sonra Facebook'tan paylaşmış olduğu resmi buluyorlar. Elinde bir viski bardağıyla o resmi gösteriyorlar. Bunlar bu ahlaksız grup, bu hasiyetsiz grup, bu daha fazla ne söylenir bilmiyorum da bu hasiyetsiz ve ahlaksız grup, çete, hükümetten beslenen çete, kimisi gazete, kimisi köşe yazar, bu çete, hasiyetsiz güruh, o iki bin altı yüz lira maaş alan, eline bin altı yüz seksen altı, bin altı yüz seksen lira geçen kadının elindeki bardağı konu diyorlar. Hiç kimse kadının aldığı maaşı yalan demiyor. Kadının cebine giren bin altı yüz seksen lira yalan demiyor. Hiç kimse iki tane çocuğunun işsiz olduğunu söyle, ya, yalan demiyor. Bu güruh, bu hasiyetsiz grup torununa süt alama, alamadığı gerçeğinin gerçek olduğunu söylemiyor. Kadının elindeki bardağa bakıyor. Değerli arkadaşlar, bakın bunlar için bunlar için hırsızlık yapmak günah değil. Hırsızlık yapmak günah değil. Namussuzluk yapmak bunlar için günah değil. Ahlaksızlık değil. Bakın, Tarım Kredi Kooperatifinden Tarım Kredi Kooperatifinden on tane eski AK Parti milletvekilinin dört maaş alması ahlaksızlık değil. Ama o kadının elinde bir bardak günah.